Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalma oyunu oynayacağız. Denizin ortasında hayatta kalmaya çalışacağız. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz. Konuşamadım. <laughs> Hemen aşağıdan abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Buna çok büyük destek olmuş olursunuz. Bir an önce artık 200 abone olmak istiyorum. Çok yavaş ilerliyor kanalımız. O kadar emek veriyorum videolarıma ama olmuyor yani çok fazla bir şey. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, oyunumuza geçtik. Ben ilk defa oynayacağım bu oyunu. Hoşunuza giderse hemen like atarak şey yapabilirsiniz. Zaten şu an bana öğretmeye çalışıyor galiba. <laughs> Dediğim gibi denizin ortasında kalmak istiyorum. Oha, köpek balığı var lan. Uçaktan düştük biz büyük ihtimalle. Ve hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve biliyorum yani demin bir tane ön izleme gibi bir şey vardı. Ben oraya atladım tabi. <laughs> Yemek yemek ve kötü ben niye okuyamıyorum? Yemek ve kötü, çok kötü içecek iç. Aa, unuttum, okumayı unuttum galiba. Evet, şimdi ben amacım burada kalmak ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Bu arada hoşunuza giderse dediğim gibi devamını istiyorsanız like atmanız yeterli olacaktır. Ben de ilk defa oynayacağım, o yüzden bilmiyorum tam oyunu. Bir de bu videoya artı 20 like gelirse devamını çekeceğim. Ne yapacağım ben bunu? Ha. Hamsi mi pişiriyoruz? Ne yapıyoruz? Amacını anlayamadım tam şu an ama bilmiyorum ne yapacağım ben ya. Ha, burada sağlık falan onlar yazıyor galiba ama neden oraya şey yapamadım? Ha, çantamızda hamsimiz var. Kullanma. Şu an karnımızı doyuruyoruz galiba anladığım kadarıyla. Hiçbir şey bilmediğim için oyunda tabii ki de şey. Aa, hazır, şimdi içme suyu bulman gerekiyor dedi. Bu arada o şey değilmiş. Ben büyütme şeyi sanıyordum. Yani büyütüyor sanıyordum. Bunu nereye koyalım? Şurası olsun. Görev tamamlandı. Burası suya düşüyor muyum? Tamam, düşmüyorum. Sıkıntı yok. Bu ne? Küçük şişe oluşturmak. Ben ne yaptığımı bilmiyorum şu an ama. Evet, sonra ne yapacağız? Ne yenisi? Ha. Evet. Ya ben bir oyun anlasaydım.
Bunları toplayacağız galiba arkadaşlar ve burayı büyüteceğiz diye düşünüyorum. Bunları toplayalım bari, ne yapalım ya, işimiz yok. Bayağı kolay gibi şu an. Ama var ya, bu sudan ben bir düşeyim. Anamı ağlatırlar yani. Dolu köpek balığı var çünkü. Görev tamamlandı. Yağmur yakalayıcı yaratma. Bu ne ya? Aa, galiba şey aldık. Aa, tamam. Bakın büyütüyoruz bu şekilde galiba. Evet. Galiba diye baya baya büyütüyoruz. Başka kalmadı mı? Kalmamış. Bir daha istiyorum ben. Gezinmek için ilkel bir arada oluşturman gerekiyor. Tamam. Üretim. Tamam değil mi? Bir şey anlamadım şu an. Yaratmak. Bu nedir hocam? Bu acaba nedir? Şuraya kuralım mesela. Bu ne işime yarayacak ki? Ha, şuna bas diyor galiba. Ben nereye gidiyorum? Bu arada oyunu indirmek isterseniz aşağıya açıklama kısmına ismini bırakırım. Orada indirebilirsiniz. Zaten birçok kişi bu oyunu biliyordur diye düşünüyorum ama ben bilmiyorum ama. Başka bir adaya gittik galiba şu anda. Bir de orada hayatta kalmaya çalışacağız ama biz suyun üstünde hayatta kalmaya çalışmayacak mıyız? Şu an adaya geldik biz. Oyun bence güzele benziyor ama bilmiyorum tabii tam. Ay. Ha, tamam. Bunu alalım. Açılış. Ne yapacağım ki ben bunları? Ya, sandık adanın her aşağıdaki ziyaretiyle güncellenir. Yak mı? Bir şey anlamadım. Geçiyorum burayı. Bunlar ne? Sandık buldum be. Ücretsiz. Tüm toplayın. Bir şeyler alıyorum ama benim haberim yok ne aldığımdan. Şunu da açacağım. Yengeç var. Ay! Bir şey yapıyor mu acaba bana? Artık aç şunu ya. Tamam, toplayalım. Burada bir şeyler diyor yine. Salına dön, bu adada yerlere bir şey kalmamış. Tamam, dönelim. Ama şu yengeçi çok merak ediyorum ben.
Avlayabiliyor muyum onu ben? O benden kaçıyor lan. Neyse. Ben şeyime gideceğim de sandalım nerede benim? Harita dönümü ok. Tamam. Girmek. Şu an oyunu çözmeye çalışıyorum yani tam anlamıyla. Çok bir şey yapamayabilirim bu bölümde. Daha fazla eşya toplamak için sandığa, çöp veya benzer bir şeye ihtiyacım var. Çöp kutusunda yaratmaya çalışacağım. Göğüs mü? Bunu da şuraya koyalım. Ben şey toplayacağım, odun toplayacağım. Büyütmek istiyorum burayı. Ya of, yine oraya bastım. Ben nereye geldim acaba? Ben başka bir kayıya geldim. Bir saniye. İyi de bura kimin? Kapıyı kırmak için bir baltaya ihtiyacım var. Balta yaratmak, tamam. Tamam, baltaladık. Ay, o ne be? Daha suya giriyor buradayken. Burada bir şey var mı benim işime yarayacak bir şey? Aa, burada kapı mı var? Kırılmıyor mu? Şuraya gideceğim. Açın. Kapıyı aç. Aç. Ben gidiyorum buradan ya. Hiçbir şey yok ki burada. Aa, burada bir şeyler var mı galiba? Ne diyor? Tüm toplayın. Oha, ok mu var? Okumuz var galiba. Ya oyunu bilen biri açıklayabilir mi bana? Bu arada istediğiniz oyunlar varsa yorumlar artık açık oluyor genelde. Yani son iki videodur yorumlarım açık. Umarım yine açık olur tabii ki de ama bilmiyorum. Açık olursa istediğiniz oyunları yoruma yazarsanız sevinirim. Çünkü onları oynayacağım. Ama korku oyunu çok fazla olması, korku oyunu da yemiyor çünkü ben. Üste dönme zamanı, tamam. Üste ne anladınız da galiba kayımızdan bahsediyor. Tamamdır. Artık bir evime gideyim. Şurası hızlandırmak. Oha, bayağı da gitmişiz ha. Evet. Artık ben burada oynamak istiyorum.
Ha, burada sandığımız var. Eşyalarımızı buraya koyabiliyoruz galiba. Hı, tamam, burada kurusunlar. Ben şuradaki şeyleri alacağım. Ya alamadım. O köpek balığını avlasam ne olur? Olmuyor. Şunu alırsam çok mutlu olacağım. Ya alamıyorum ki. İlk başta çok kolaydı ya. O aldım. Vallahi aldım. Ben suya girersem ne olur ya? Yüzmek istiyorum. Ay girdim. Köpek balığı gelirse ama görürüz vallahi <laughs> benimkini. Şunları ben alacağım. Lütfen al. Oh. Bir tane kendime şey yapmak istiyorum. Yer. Şuralara yapacağım. Bir tane mi? Ana bir taneymiş. 5 kütük toplamam gerekiyor. 3 suyu yaşama için bana yardımcı olacaklar. Tamam, 5 tane. Ama çok az var ya. Şunu da al. Alamadık be. Neyse. Üretim, kaynaklar için tuzaklar. Bunu oraya koyayım bunu da. İnşallah tuttururum. Tutmadı. Lütfen onu al. Oh be. Evet. Sal bölümü yapacağım ben. Şuraları iyice bir büyütmek istiyorum alanımı. Ya yine mi bu kadardı? <laughs> A'dan toplamak kaynakları diyor. Ne anlamadım şu an dediğini ama. Şunu alabiliyor muyum ben? Alamıyorum galiba. Ya da ben alamadım. Yakında köpek balığı sesi. Aa pislik. Ne yaptın sen öyle demin bana? Pislik ya. Acıktın ve sağlık kaybediyorsun. Gücünü yeniden kazanmak için video izle diyor. Video izleyemem videoda. Lütfen izleyip geliyorum. <laughs> Evet, video izleyip geldim. Karnım doydu galiba ama susuzum ben birazcık. O yüzden su almam gerekiyor. Bir de ben bir tane daha şey toplamam lazım. Demin bana şey saldırdı fark ettiyseniz. O yüzden onlardan uzak durmam gerekiyor. Lütfen al. Oh be.
Ya bu istediği şey ne? Hiçbir şey anlamadım cidden, neyse. Şuradan ben bir tane daha şundan yapmak istiyorum. Mevcutsa bitti yine ya. Ben hiçbir şey yapamıyorum burada. Videoyu yavaştan bitirsek mi acaba diye düşünüyorum. Bir tane daha yapacağım şundan. Nereye yapacağım bu sefer? Ay, heh. Şurası olsun. Burası benim izleme köşem. Burada izliyorum kendimi. Kendimi değil. Manzarayı izliyorum. Bence artık videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse hemen aşağıdan like atabilirsiniz. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bence güzel bir oyun. İstiyorsanız devamını artı 20 like alırsa devamını çekeceğim. Bu arada çok yavaş büyüyoruz cidden. O yüzden biraz hızlanmak istiyorum. Lütfen beğenin ve abone olun. Çok teşekkürler şimdiden. Yorumlar istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz ki artık yorumlar büyük ihtimal açık olacak yine. Genelde açık oluyor artık yani. Hep açık yani artık. O yüzden hemen dediğim gibi yoruma yazabilirsiniz istediğiniz oyunları. Bugün de bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çok konuştum yine. Hadi görüşürüz. Ay.